Ne oldu? Benim polisliğimi beğenmediniz galiba.
Bilemiyorum vallahi, şu ana kadar bir polisliğinizi görmedik henüz.
Nasıl?
Maraz Ali ile yemeklere, sinemalara gidip parklarda el ele dolaşmalar, güvercinlere yem atmak falan polislikten sayılıyorsa ben hiç anlamıyorum o zaman bu polislikten. Ben eski kafa polisim hanımefendi. Anlamam öyle antik kuntik filmlerden fırlama işlerden. Benim metodum en kestirme yoldur. Suçlunun peşinden koşarım, yakalarım, bileziği yani kelepçeyi bilene takıp adaleti teslim ederim. Şu ana kadar elini tutup yanağından öptüğüm, aşkım, sevgilim falan dediğim öyle bir suçlu olmadı. Olmadı. Allah bin şükür. Lütfen artık peşimi bırakın. Muhitime yani evime geldik. Lütfen.
Bir saniye, bir saniye. Yok öyle hemen kurtulmak. Bugün siz neden benden izin almadan gittiniz o baskınlara ha?
İzin almadan derken?
Size amiriniz olduğumu ve benim izin ve emirlerim olmadan hareket edemeyeceğinizi söylediğimi hatırlıyorum.
Hmm, anladım. Yani telsizden tarihi eser kaçakçılarının yeriyle ilgili acil bir anons geçildiğinde kaçakçıları cepten arayıp güzel kardeşim lütfen olduğunuz yerde durun. Amirimden izin alıp öyle geleceğim demem gerekiyordu. Öyle mi? Ha? Allah Allah. Öyle düdüklü tencere gibi fokur diye fokur diye gidersin işte. Artist. Gıcık. Ulan ben demin ne yaptım ya? Abo.
Kaçakçıları cepten arayıp lütfen olduğunuz yerde kalın. Amirimden izin alıp öyle geleceğim. Ele mi? Hanzo.
Bak kardeşim. Hanımefendi. Amirim. Benimle ne alıp veremediğiniz olduğunu bilmiyorum. Ben kendini görevine adamış, Ceyhan'ın bağrından kopup gelmiş bir Anadolu çocuğuyum. Öyle her esen rüzgara eğilmeyi, bükülmeyi sevmem. Siz yine de bana kafayı niye takmış olduğunuzu bilebilirsiniz. Benimle oynamak size büyük bir haz veriyor olabilir. Sonuçta amirimsiniz. Çok fazla sesimi yükseltemem sana karşı. Ama kızımdan uzak durun. Yoksa öyle bir yükseltirim ki sesimi, kulaklarınız sağır olur. Hayırlı akşamlar. Ayakkabılar burada kalmış da.